Merhabalar sevgili hanımlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı olan abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu kırmızılarla açtık böyle. Size oyayı da yakından göstereyim hanımlar. Ee, bir takipçim rica etti yapımını. Ben de elimden geldiğince inşallah anlatmaya çalışacağım sizlere. İğne oyası tadında e, tek sırada biten bir tığ oyası. Hanımlar, yazmam Cenk marka üç yüz yirmi sekiz numara. İpim de Altın Başak e, üç yüz yirmi sekiz numara, aynı e, yazmayla aynı numarada. Zaten genelde e, Cenk marka e, yazmaların paketinde e, ipin numarası yazar. E, bazen çok güzel uyuyor. Mesela bu kırmızı da çok güzel uymuş. Ee, bazen de uymayabiliyor. Boncuklardan bahsedeyim. Boncuklar e, kesme boncuk. Bu boncuk epeydir yanımdaydı. Şimdiki kesme boncuklar e, biraz daha e, iri gibi. Bunlar bayağı eski boncuklar. Bir de bunların parlak olanları var hanımlar. E, isterseniz kum boncuk, isterseniz kesme boncuk. Nasıl isterseniz e, boncuk kullanabilirsiniz. İsterseniz e, tek bir boncuk bile kullanabilirsiniz. <clears throat> Affedersiniz. Tığım e, yirmi iki sıfır beş. Şöyle tığ battıları da göstermek istiyorum. Hanımlar, biraz kırmızıyı yansıtmak zor ama elimden geldiğince net göstermeye çalışacağım. E, iki zincirle tığladım. Sizler de elinizden geldiğince e, tığ battılarınızı sık yapın hanımlar. Çünkü bu model e, sık tığ battı istiyor. Ve ben bu model için hanımlar e, bir tane şu meyve suyu pipetlerinden kullandım. Sizler e, buradaki e, ilmeğin e, duruşu hoşunuza gittiyse e, pipetle kullanabilirsiniz. Sesim için özür dilerim. Arada bir gıcıklık yapıyor böyle. Dediğim gibi buradaki ilmeğin duruşu hoşunuza gittiyse e, pipetle kullanabilirsiniz. dört numara örgü şişi de eşdeğer e, kalınlıktadır. üç buçuk numarada kullanabilirsiniz hanımlar. Oyaya birlikte inşallah başlayalım. Şöyle tığımızı aldık. Hanımlar, sabitleme işini biliyorsunuz artık. Herhangi bir tığ battının içerisine girerek e, sabitledikten sonra şöyle burada göründüğü gibi hanımlar dört tane zincir çekelim. Tığımıza iki kere doluyoruz. Hemen yanındaki, bakın hanımlar, araya girdikten sonra hemen e, yanındaki tığ battının içerisine, hatta hanımlar şunu da belirteyim. Tığ battığınızı şu tepeye yapacaksınız.
E, görünüyor mu hanımlar? Şu e, sık iğnenin tepesine yapacaksınız ilk e, başlarken. Daha sonra dört zinciri çekeceğiz hanımlar ve tığıma iki kere doluyorum. Yandaki tığ battının içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ilk dolgumu yapıyorum. Daha sonra araya bir zincir çekiyorum. Tığıma üç kere doluyorum. Hemen yanındaki tığ battının içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Hanımlar ilmekleri uzata uzata yapın dolgularınızı. Araya bir zincir çekiyorum. Tığıma dört kere doluyorum. Yanındaki tığ battının içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde hanımlar bakın üç tane dolgu yaptım. Daha sonra üç tane boncuğumu alıyorum. Şöyle boncuklarımı alayım. üç tane boncuk aldım. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Aradan boncuklarımı şöyle alıyorum. Ve şurayı sıkıyorum. Şöyle sıktıktan sonra hanımlar pipetimin üzerine aldım ilmeğimi. Bu şekilde. Daha sonra bakın hanımlar nasıl yapacağız. Pipetin arasına, şu iki parmağımın arasına aldım pipetimi. Siz şiş kullanacaksanız da aynı şekilde şişe de aynı işlemi yapın. Bakın hanımlar buradaki, bakın dolgumuz burada. Hemen yanındaki tığ battının arasına değil, yanındaki hanımlar şu tepeye. Sık iğnenin tepesine girdim. Şöyle elimi de şuradan e, bırakmıyorum hanımlar. Bakın parmağım da arada. Şöyle tutuyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Daha sonra pipeti veya şişi çekebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Tekrar tığıma iki kere doluyorum. Bakın hanımlar tepeye yaptık. Hemen yanındaki sık iğnenin e, tığ battının içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ilk dolgumu yapıyorum. üç kere doladım ipimi tığıma, hemen yanındaki tığ battının içerisinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde, pardon hanımlar araya zincir yapmadım. Özür dilerim. Araya bir zincir çekiyorum. Tığıma üç kere doluyorum.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde e, ikinci dolgumu da yaptıktan sonra hanımlar tekrar bir zincir çekiyoruz. Tığıma dört kere doladım ipimi. Hemen yanındaki tığ battının içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde üçüncü dolgumu da yapıyorum. Hanımlar ilmeklerinizi uzata uzata yapın. Daha sonra tekrar şöyle ilmeğimi genişlettim. üç tane boncuğumu alıyorum hanımlar. Şöyle üç tane boncuğumu aldım. İlmeğin içerisinden şöyle geçiriyorum. Bakın şu şekilde geçirdim. Şöyle genişletelim. Pipetimin arasına alıyorum. Üstüne alıyorum şu şekilde. Daha sonra tekrar gösterdiğim gibi hanımlar şöyle bu şekilde. Bakın. Zaten cazibesi hanımlar, bu oyanın cazibesi buradaki ipi. Bakın tuttuğum hemen dolgum burada. Buradaki tığ battının yanındaki sık iğnenin tepesine giriyorum. Hanımlar bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Daha sonrasında şöyle pipetimi çıkarabilirim. Bakın hanımlar şöyle bu şekilde duruyor işte zaten. İpimiz bu şekilde duruyor. Bir tane daha yapalım. İki kere doluyorum. Hemen yandaki dolguya girdim. bir, iki, iki, iki olacak şekilde dolgumu yaptım. Araya bir zincir çekiyorum. Tığıma üç kere doluyorum. Hemen yandaki tığ battının arasına girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir çekiyorum. Tığıma dört kere doladım ipimi. Yandaki tığ battının arasından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. üç boncuğumu alıyorum. Pardon, şöyle ilmeğimin arasından boncuklarımı alıyorum hanımlar. Bu şekilde kilitledikten sonra, şu sıktıktan sonra pipetimin üzerine aldım. Tekrar burayı bir daha göstereyim. Aldım parmağımın arasına, şöyle hemen dolgunun arasına değil sık iğnenin tepesine giriyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde dolguları yaparak hanımlar devam edeceğiz.
Buradakiler tabii ütüsüz olanlar. Şöyle göstereyim ütüsüz olanları da. Ütülenince tabii ki kendini gösterecektir. Çok zarif bir model hanımlar. Kesinlikle tavsiye ederim yani sizlere. İğne oyası tadında. Şöyle yapayım. İğne, iğne oyası tadında çok zarif bir model gerçekten. Umarım anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. Oyalarımın yakın görüntülerini hanımlar Ayşe alt tire Oyalım Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Oradan da e, daha net görebilirsiniz. Kırmızıyı yansıtması biraz zor ama elimden geldiğince net göstermeye e, çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah hanımlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.